Yepyeni bir oyun, Pico Park adını verilen oyunu keşfetmeye, öğrenmeye çalışıyoruz. Ama bizim için biraz zor, yaşlıyız ve az biraz da gerizekalıyız. Üçümüze üçümüz, bayram etsin çükümüz. Oğlum taktik yapacağız.
Oğlum ekran.
Yani Bahadır, senin bu Süper Online'dan çekemediğin ne var ya?
Bir saniye.
İnternet.
<laughs> İnterneti çekemiyor. <laughs> Ağlama.
Devam et.
Dayanama.
Ben şu bir rahat
Ağlama.
Zıpladıkça iniyor, zıplama.
dursanıza.
Smile Tuğçe aşko bye bye.
Ya gelsene şuraya. <laughs> Ya gerizek kim o?
Sülo nereye gittin oğlum kapıdan?
Abi ben bilmiyorum. Ha buradayım hala.
<laughs> Geldi.
Nisan da sonradan yazdı.
Bekle, yukarıdan al anahtarı.
Lan düşmeyin, düşmeyin.
Ben en yukarıdakini ben sandım, pardon.
Düşmeyin. Beklesene. Beklesene.
Bir zıplıyormuşum.
Hadi bana müsaade.
Heh.
Dedi ve zıpladı. Niye zıpladı?
Oğlum blokları niye?
<laughs> Ya salak gibi.
Oğlum sen ne kadar salaksın.
Oğlum blokları niye düşürdünüz ya?
Sen ne salaksın.
Şu mavi biraz bize doğru gelse.
Mavi dedim be, ağzını topla.
Ha.